Merhaba arkadaşlarım, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün türevin fiziksel yorumuyla alakalı güzel hokkalı bir soru getirdik arkadaşlar. Sorumuz Ergi Yayınlarından alınmış kaliteli bir soru gençler. Dilerseniz sorumuza bakalım. Küre şeklindeki bir balon ısıtıldığında balonun yarıçapındaki değişim hızı iki santimetre bölü saniye olarak verilmiş arkadaşlar. Bakın yani burada şunu söylemek istemiş. D R bölü D T yani yarıçapın zamana bağlı türevi arkadaşlar bakın iki olarak gelmiş diyormuş. Buna göre başlangıçta yarıçapı dört santimetre olan balonun hacmindeki değişim hızı kaç santimetre küp bölü saniye olacaktır diyelim. Yani burada aslında başlangıçta yarıçapının da dört olduğunu söylemiş. Şöyle bir tane hemen küre çizelim gençler. Aslında bizim için bu kürenin bir önemi yok ama yine de biz şöyle bir göstermiş olalım. Daha sonra bunun da yarıçapının bakın dört olduğunu kendileri vermiş. Ama başlangıçta bakın dört olarak gelmiş. Ben burayı ilk önce R olarak yazmış olayım arkadaşlar. Şimdi hacmine baktığımız zaman kürenin hacmi hacim eşittir dört bölü üç çarpı pi çarpı R'nin küpü olarak arkadaşlar yazmış olduk. Şimdi bu e, hacmin bakın hacmin değişim hızını istemiş bizden. Zamana bağlı bakın hacmin değişim hızını istemiş. O zaman ben buradaki ifadeyi bakın T'ye göre türevini alıyorum. T'ye göre türevini alırsak bakın dv bölü dt eşittir dört bölü üç çarpı pi çarpı R'nin küpünün türevini aldık. üç çarpı R'nin karesi. Kime göre aldık arkadaşlar? T'ye göre aldık. O zaman dr bölü bakın D T'yi de yanına yazmış olduk. Şimdi gençlerim zaten dv bölü D T istemiş bakın bizden. E, yarı çapını dört olarak vermiş. Dr bölü D T yani yarı çapın bakın değişim hızını ise bize iki olarak vermiştir. Şu ikiyi de şöyle yazmış olalım. Düzenlersek burayı dört bölü üç çarpı pi çarpı üç çarpı dördün karesi çarpı bakın iki olarak gelecektir derim. Şunları tokatladık arkadaşlarım. Zaten burası bize hacmin değişim hızını veriyordu. Bakın çarptık burayı arkadaşlar, altmış dört çarpı iki çarpı pi geldi. Buradan da değerli gençler cevabımız yüz yirmi sekiz pi olacaktır diyelim. Evet arkadaşlar bakın güzel bir soru olmuş oldu. Bu da e, türevin fiziksel yorumuyla alakalı kaliteli bir soru gençler. Karşımıza gelirse e, bilin ki bakın mesela D R bölü D T'yi zaten verirler. Ya yarı çapı verip arkadaşlar hacmi sorarlar ya da hacmin değişim hızını verip bakın yarı çapın bize anlık değişim hızını sorabilirler, bilginiz olsun. Bu tarz soruları kanalımıza atacağız arkadaşlar sürekli, bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.